Evet arkadaşlar, V S ekranından hepinize merhabalar. Tekrardan Maytali ve Zetas'ın V S'sini izliyor olacağız. Şu anda ilk karşılaşmamız başladı. Karşılıklı defansifler kullanıldı. Bakalım ilk mücadelemizi Zetas mı Maytali mi kazanacak? Karşılıklı hasarlar sürüyor. Zetas Maytali mücadelesinde bakalım ilk mücadelemizin kazananı kim olacak? Şu anda can yüzdeleri birbirine çok eşit, eşit diyebiliriz. Maytali mi Zetas mı? Zetas şu anda birazcık daha geride diyebiliriz ama belki de bu bir akıl oyunudur ve true damage'lerini, kırmızı skill'lerini, kırmızı yeteneklerini son ana bekletiyor olabilirler derken Zetas'ın canı yüzde beş seviyelerine kadar düştü derken birden kritik patladı ve ilk mücadeleyi kazanan oyuncumuz Maytali oluyor. İkinci mücadelede görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci mücadelemizde Zetas ve Maytali mücadelesinde sizlerle karşı karşıyayız. üç iki bir komutlarıyla beraber defansifler kullanıldı ve ikinci mücadelede sizlerle karşı karşıyayız. Aktif olarak yetenekler şu anda kullanılıyor. Dip katlar kullanıldı. Aktif olarak bakalım ikinci mücadelemizin kazananı kim olacak? Zetas mı yoksa Maytali mi? Birbirine daha yakın bir mücadele devam ediyor şu anda ikinci maç özelinde. Zetas'ın canı yüzde kırk seviyelerindeyken Maytali'nin canı yüzde altmış seviyelerinde. Bakalım ikinci mücadeleyi Zetas mı yoksa Maytali mi kazanacak? Zetas'ın canı yüzde onlara kadar düştü. Maytali mi Zetas mı derken yine çok sonlara doğru bıraktığı bir kritik skill ile beraber ikinci mücadeleyi kazanıyor. Üçüncü elde görüşmek üzere. Evet sevgili Rise Online severler, şimdi sizlerle beraber Zetas Maytali maçının üçüncü mücadelesini izliyor olacağız. Ekranları başına yeni gelen arkadaşlar varsa ilk iki eli Maytali aldı. Şimdi üçüncü mücadeleyi yapıyor olacağız. Maytali Zetas mücadelesi özelinde defansifler kullanıldı ve üçüncü mücadeleye başlıyoruz. Bakalım üçüncü mücadelemizi kim kazanacak? üç sıfır yapmaya başaracak mı Maytali puanını, yoksa Zetas bir puan alabilecek mi? Bu el özelinde karşılıklı skill'ler kullanılmaya başladı. Bu sefer kırmızı skill'ler hızlı kullanıldı. Seviyeci çok hızlı gördüm. Bakalım karşılaşma nasıl ilerleyecek? Zetas mı Maytali mi? Üçüncü mücadeleyi kim kazanacak? Yine Maytali önde sürdürüyor karşılaşmanın başını. son saniyeler diyebiliriz. Maytali üçüncü mücadeleyi kazanmaya başarıyor ve bu mücadele üzerinde üç sıfır oldu karşılaşmamız. Maytali ve Zetas şu an bizlerle beraber, sırasıyla ilk önce Maytali'ye sonrasında Zetas'a sorularımı iletiyor olacağım. Maytali selam, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Karşılaşma e, senin nazarında bugün üç puan aldın. E, rakibin karşısında. Nasıl geçti? Nasıl hissettin mücadele genelinde?
Her zamanki benimki gibi e, yine heyecanlıydım. E, ben her V S'de heyecanlanıyorum. Yani gayet e, bilmiyorum, güzel bir şey herhalde. E, Zetas'a zaten e, bayağıdır da trainer yapıyoruz. Çok güzeldi.
Evet.
Eline sağlık Canberk'in de. E, bayağı iyiydi yani.
Senin de abi.
E, Zetas, selamlar, nasılsın?
Merhabalar, teşekkür ederim. Gayet iyiyim abi, keyifli.
Her şey yolunda.
Sizin her şey yolunda.
Süper. İkinizin de eline sağlık. Çok güzel bir mücadeleydi. E, turnuva genelinde, e, bu maç genelinde neler kötü geçti? E, ne anlatmak istersin? Genel düz bir soru sormak istiyorum ilk önce.
Benim adıma kötü herhangi bir geçen bir durum yok. Yani neredeyse hatasıza yakın oynadım. Olabileceğinin en iyisini yapmaya çalıştım. Bu kadar oldu. Ellerine sağlık.
Ellerinize sağlık.
Çok fazla şey yapmıyoruz zaten. Hata yapan bir oyuncu değil. Gayet iyi oynayan bir adam.
Evet arkadaşlar, ikinci V S'mizin ilk maçında Bitter versus Maytali mücadelesinde sizlerle karşı karşıyayız. Ekipman setini görüyoruz derken üç iki bir deyip karşılıklı V S başladı. İki birbirine yakın isim şimdi mücadeleye başladı. İnanılmaz, anında kritikle başladı. Maytali Bitter'in çok ciddi yüzde yirmi seviyesinde canını indirmeyi başardı. Maytali zannedersem kritik skill'lerini sonlara doğru saklıyor. Şu anda Maytali yüzde seksen, yüzde yetmiş seviyesindeyken Bitter yüzde otuz beş seviyesinde. Bakalım bu mücadele nasıl bitecek? Kimin kazandığına kesinlikle maç bitmeden emin olamayacağınız bir mücadele. Yüzde beş seviyesine kadar düştü. Yüzde birden döndü. Bakalım kritikleri vuracak mı derken ilk mücadelenin ilk kazananı Maytali oluyor. Hanesine bir puan yazdırdı. İkinci mücadeleye geçiyoruz. üç iki bir komutları geldi ve defansifler kullanıldı. Karşılaşmanın ikinci maçında sizlerle birlikteyiz. İkinci mücadeleyi Bitter mi yoksa Maytali mi kazanacak? Şu anda Maytali'nin canı çok yüksek seviyelerde ilerliyor. on parmak oynuyor. Maytali mücadeleyi bir klavye bir mouse'la da oynayan Bitter sol tarafta görüyorsunuz. Cavcavlı klavye ve mouse'larıyla birlikte karşılaşmada Bitter'in canı yüzde elli seviyesine kadar düştü. Bu arada dip katları kullanıldığını gördük. Şu anda kritik skill'lerini erken kullanmaya başladılar. Az önceki mücadeleye göre Bitter için konuşuyorum. yüzde altmış seviyesindeyken Bitter'in canı yüzde beş. Bakalım mücadele böyle mi bitecek derken ikinci mücadelenin kazananı da Maytali oluyor. Ofansifler kullanılıyor. üç iki bir ve üçüncü karşılaşma için birbirlerine doğru ilerlediler. Karşılıklı skill'ler kullanılıyor. Maytali versus Bitter mücadelesinde mücadeleye Maytali çok hızlı başladı diyebiliriz. Canı yüzde seksen yüzde doksan seviyelerindeyken şu anda Maytali'nin Bitter'in canı yüzde elli seviyelerine kadar düştü. Defansiflerle beraber karşılaşmaya başlayan oyuncularımız Birbirlerine çok yakın bir mücadele sürdürüyorlar. Maytali mi, Bitter mi? Can yüzdeleri birbirlerine çok yakın. yüzde dördü gördük. yüzde ona kadar geri döndü. yüzde otuz seviyesinde şu anda Maytali üçüncü mücadeleyi kazanmayı başarıyor. E, röportaj için şu an odadalar. Önce Bitter, sonra Maytali'ne soruları soruyor olacağım. Bitter selam, nasılsın?
Selamlar Buğra Bey. Nasıl? Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Nasıl hazırlandın? Geçen haftadan bu haftaya itemlerinde herhangi bir değişiklik, herhangi bir item katkısı oldu mu? Bunu sorayım ilk önce.
Buğra Bey, sabah erkenden uyandım. Sakallarıma bebe yağı sürdüm. Cevizli sucuğu tahin pekmeze bandırdım. Üzerine de suda eriyen o vitaminler var ya, onlardan içtim. Şu anda yarım Red Bull önümde. Ha, reklam gibi olmasın. Enerji içeceği diyelim. Ama yok, olmadı çünkü hem e, Mayteli çok iyi bir oyuncu. Bir de zaten itemleri de hani benden birazcık daha fazla. Ama yine de çok keyif aldım. Harikaydı. V S benim için çok heyecanlıydı. Ama olmadı.
Bitter, bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten e, modumu üç kat dört kat yükselttin. Çok teşekkür ederim yorumların için. Maytali'ye soracağım şimdi. Maytali selamlar, nasılsın?
İyiyim, sağ olun, siz nasılsınız? Gülmekten konuşamıyorum.
<laughs> Cidden ben de katılmamak için kendimi zor tutuyorum. Ee, çenem ağrıdı. <laughs> Ee, sen nasılsın? Turnuva genelinde e, geçen müsabakadan bu müsabakaya, e, müsabakadan demeyeyim de e, geçen günden bugüne, yani dünden bugüne herhangi bir item <laughs> değişikliği yaptın mı? Ekstra olarak e, nasıl hazırlıklar yaptın? Bunlarla alakalı bilgi verebilir misin?
E, item değişikliği yapmadım. Hala aynı karakter, aynı itemler. E, turnuvaya hazırlıkta yine kendi içimizde, hepimiz zaten arkadaşız. Kendi içimizde ve atarak birbirimizi geliştirerek geldik.
Günün üçüncü mücadelesinde Zetas versus Gamblast Fu mücadelesini sizlerin ekranlarına getiriyor olacağız. Sol tarafta Gamblast Fu, bir elinde klavye, bir elinde mouse. Kla- iki tarafta bu arada laptop üzerinden oynuyorlar. Bunu tekrar bildirelim. üç, iki, bir ve defansiflerle beraber karşılaşma başladı. Bakalım ilk mücadeleyi Zetas mı yoksa Gamblast Fu mu alacak? Birbirine yine çok yakın isimler. Bu mücadeleyi kazananın kim olduğuna karar verebilecek miyiz bakalım. Sol taraf mı sağ taraf mı alacak? Gamblast Fu'nun canı yüzde altmış yüzde elli seviyelerine kadar düştü. Zetas'ın yüzde altmış seviyesinde canı, birbirlerine çok yakın can barlarına sahipler. İki tarafta mana kaçırmıyor ama sol taraftaki oyuncumuz Gamblast Fu biraz sonra mana kaçırabilir mi acaba derken Evet, düzgün bir mana kombosu yaptı. yüzde otuz seviyesine kadar dipkatın kullanıldığını gördük. Evet, karşılıklı kritikler geldi. İki tarafta birbirine çok yakın, maç tersine mi dönecek derken canlara bak. Zetas son anda kazanmayı başarıyor. İkinci mücadelede görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çevirdiği için rejimiz bir yerinde Hedret, diğerinde Facelifter var. üç iki bir komutları geldi ve defansiflerle beraber mücadele tekrar başladı. yedi yüz seksen sekiz yüz demeçleri görüyorsunuz karşılıklı olarak. Hasarlar başladı. Bakalım ikinci mücadeleyi kim kazanacak? Zetas mı yoksa Gamblast Fu mu kazanacak ikinci mücadeleyi? Şu anda iki tarafın da canı birbiriyle neredeyse eşit derken kritik patladı Zetas'tan ve yüzde altmış yüzde elli seviyelerine kadar düştü Zetas'ın canı. İkinci mücadelede Zetas mı Gamblast Fu mu hanesine bir puan yazdırmayı başaracak. Hep beraber mücadelenin sonunun gelmesini bekliyoruz. Şu anda Zetas biraz daha önde ama az önce unutmamak lazım. İki tarafta canını bir H P yüzde bir seviyelerinden çevirdi diyebiliriz. Gamblast Fu'nun canı yüzde birlere kadar düştü. Çok yakın süren bir mücadelede ikinci mücadeleyi de kazanan, ikinci puanı da hanesine yazdıran Zetas oluyor. Üçüncü mücadelede görüşmek üzere. Bu mücadelede puanı hanesine yazdıran kim olacak? üç iki bir komutları geldi ve defansiflerle beraber karşılaşmaya başlıyoruz. Yüzdelerle başladı bu arada. İki taraftan biri tam net e, göremedim ama def- yüzde kullanıldığını gördüm. Bakalım bu mücadeleyi hangi taraf kazanacak? Zetas üç sıfır mı yapacak yoksa Gamblast Fu bir puan almayı başarabilecek mi? Can yüzdeleri birbirine çok yakın. Karşılıklı olarak skill'ler kullanılıyor. Yetenekler ardı arkası kesilmeden atılıyor. yüzde altmışa yüzde kırk şu anda Zetas'la Gamblast Fu mücadelesinde ama eşitlemeyi başardı. Zetas mı Gamblast Fu mu? Zetas mı Gamblast Fu mu? Sol tarafta Gamblast Fu'nun handcam'ini, sağ tarafta da Zetas'ın handcam'ini görüyorsunuz. İki tarafın da canı birbirine çok yakın. Üçüncü mücadeleyi kazanmaya Gamblast Fu çok daha yakın ama mana kaçırdı. İnanılmaz, son saniyede mana kaçırıyor ve üçüncü mücadelenin kazananı da Zetas oluyor. Şimdi yorumları için arkadaşlarımız bizlerle beraber oldular. Onlardan son yorumlarını alıyor olacağız. Önce Gamblast Fu, sonra Zetas'a sormak istiyorum. Senin için galiba birazcık zorlayıcı bir V S oldu.
Ya güzel, keyifliydi. Bir e, son hamleyi yapamıyoruz ya. Çok e, güzeldi, keyifliydi. Zaten e, bayağıdır Canberk'le herhalde iki yüz saattir V S atıyoruz. Yorulduk artık.
Süper bir şey bu söylediğiniz. E, karşılıklı olarak birbirinizle e, bu anı paylaşabiliyorsanız gerçekten çok iyi. E, Zetas, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Gayet keyifli üç tane V S attık. Keyif.
Güzel gitti.
Senin bugün ikinci V S'en zaten. Elin birazcık daha sıcaktı.
Evet.
Bunun da tabii etkisi olmuştur V S özelinde.
O Mert sürpriz yaptı kesinlikle. Hiç etkisi olmadı diyebilirim. <chuckles>
Ee, bu arada e, Game Blast Fu'ya bir şey soracağım. Az önce yanlış görmediysem üçüncü mücadelede e, bir mana kaçırdın değil mi? Son saniyede, çünkü ben e, iki bir olacak zannettim. Orada bir mana kaçırdın galiba. Senin de yeteneklerin sol tarafın komple Rov asistan saçmış gibi <laughs> kapandı diyebilir miyiz?
Evet, aynen öyle Mert. Kaçırdım manayı. Ben de dedim üçüncü ya bir ile üçüncü V S çok güzel başladı. Ee, mana kaçınca tabii ilkinde kaçırmadı. üçte ka- kaçtı. bir iki saniye skill'leri vuramadım. Ee, Canberk de orada <laughs> cezamızı kesti. Güzel oldu.
Evet arkadaşlar, Rise Online World ekranlarından hepinize merhabalar. Günün son üç mücadelesinde Fuat Aslan, Jabbawockeez bizlere eşlik edecekler. Onlar oynayacaklar. Biz de bu sahneyi sizlere iletiyor olacağız. Edred'lı Jabbawockeez var. Yanlış hatırlamıyorsam evet, karşılıklı olarak hasarlar sürmeye ve atılmaya başlandı. Yanlış görmediysem Jabbawockeez e, evet skill ile mi başladı acaba? Ben mi yanlış gördüm? Tam emin olamadım. Çok ciddi mana harcamaları geliyor iki taraftan da. Jabbawockeez'in canı hızlı hızlı erimeye başladı. Karşılıklı olarak hasarlar sürüyor derken Fuat Aslan ilk mücadeleyi almaya başardı. İkinci mücadelede görüşmek üzere. Sol tarafta Fuat Aslan, sağ tarafta Jabbawockeez. Jabbawockeez laptop'tan oynarken e, Fuat Aslan da bilgisayarından oyununu sürdürüyor olacak turnuva süresi boyunca. Karşılıklı hasarlar geldi. Kör skillini kullandılar bu arada. Çok kullandıkları bir skill değil oyuncuların. Fuat Aslan şu anda oyun başında çok hızlı başladı mücadeleye. Bakalım Jabbawockeez mi yoksa Fuat Aslan mı alacak derken ikinci mücadeleyi de kazanmaya başarıyor. Fuat Aslan iki puan hanesine yazdırdı. Üçüncü mücadeleye geçeceğiz. Evet değerli Rise Online severler, üçüncü mücadele Fuat Aslan Jabbawockeez'in arasında biraz sonra oynanmaya başlayacak. Bakalım Fuat Aslan üçüncü puanı hanesine yazdırmayı başaracak mı yoksa Jabbawockeez iki bir yapmayı başaracak mı? Mücadelede bir puan hanesine yazdırmayı başaracak mı? Karşılıklı defansifler kullanıldı ve karşılaşmanın üçüncü maçı başlıyor. Skill'leri kullanıyorlar. Karşılıklı yetenekler kullanılmaya başlandı. Burada başlangıçta artık e, Savage skill ile başlamaması gerektiğini Jabbawockeez sanırım gördü. Ben yanlış görmüş de olabilirim. Fuat Aslan'ın canı yüzde yetmiş seviyelerine kadar düştü. Bu mücadelede bir puanı hanesine yazdıracak gibi Japma Vokes. Bakalım bu mücadeleyi Japma Vokes mi yoksa Fuat Aslan mı kazanacak? Fuat Aslan'ın canı yüzde kırk seviyelerine kadar düştü. Japma Vokes'in üstünlüğü sürüyor. Son saniyeye kadar bekliyor olacağız. Bakalım bu mücadeleyi kim kazanıyor olacak? Canlar şu anda eşitlendi. Fuat Aslan önüne mi geçiyor? yüzde bir seviyesinden döndü canı. Bakalım yüzde bir seviyesinden döndü. Üçüncü mücadeleyi de Fuat Aslan kazanmayı başarıyor. üç puan hanesine yazdırdı. Yanımıza röportaj için Fuat Aslan ve Jappa Vokes geldi. Önce Fuat Aslan'a sonra Jappa Vokes soracağım. Fuat selamlar.
Selamlar herkese, iyi yayınlar. Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Selamlar Eren. Jappa Vokes.
Evet, bir mağlubiyet daha. Herkese iyi akşamlar.
<laughs> Ee, ikinizin de ellerine sağlık. Nasılsınız? İlk önce Fuat'a sorayım. Fuat nasıl? Bugün senin için nasıl geçiyor?
Teşekkür ederim, iyiyim. Güzel geçiyor, eğlenceli geçiyor. Her zamanki gibi. Yani saatlerdir V S atıyoruz ama o arenaya girince oranın atmosferi çok farklı. Gerçekten çok heyecanlı. Herkesin mutlaka ilerleyen süreçteki turnuvada denemesini tavsiye ederim. Yani çok güzel bir, e, hissiyatı var.
Evet.
İyi gidiyor yani, keyifliyiz.
Aynı soruyu sana da soracağım. Eren nasıl gidiyor? Nasılsın? Günün nasıl geçti bugün diyelim.
Vallahi bugün iyi geçti. Ee, açıkçası son V S biraz daha çekişmeli geçti. Çünkü ben ilk iki V S'de catfish basmayı unuttum <laughs> heyecandan. Öyle bir e, hataya <laughs> düştü.
Aa.
A- ama son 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 V S'de de e, Fuat bir hata yaptı galiba. Ba- Bir şey oldu.
Hata değil ya. beş saniye tutamadım ki seni. Hata değil.
Evet, beş saniye tutamadı.
<chuckles>
Kör attım ben ona galiba ki o köre de alışkın değil. Çünkü normalde asaslar bu tarz V S'lerde kör açmıyor.